Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün az önce altta görmüş olduğunuz, hemen e, size göstermeye çalışayım. Eren C sik kafalı arkadaşımıza nasıl myinstants nokta com'dan ses kaydedilir onu göstereceğim efendim. Bakın bakın bakın. Hala yazıyor. Şimdi burada bu arkadaşımızın yaptığı hata üstteki linki kopyalaması. Hayır arkadaşlar. Şu altta görmüş olduğunuz Download M P üç yazısını sağ tıkla tıklayıp bağlantı adresini kopyala dedikten sonra gelip Tidylabs'da girişini yapıp, hatta şuradan yeni sekmeden de linki göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi linkimiz M P üç formatında geldi. Bu linki Tidylabs'ta gerekli yerlere yapıştırmanız lazım. Bu kadar. Uzatmayalım. Teşekkürler.